Samet'e de söyledim, dedim Samet dedim ben dedim Trendyol'a başvuru yapmaya gidiyorum dedim. Samet dedi aa dur ben de geleyim dedi. Benim başvurum var, bana 8 aydır dönmediler. Ben de geleyim bir başvurumu güncelleyeyim. Neyse bindik motorlara bir gün gittik. Başvuru yaptık. Samet başvuru yapabildi, ben yapamadım. O dönem böyle bankacılık sistemleri falan hepsi gitmişti. Böyle blockchain'e mi bağlıydı? Hepsi gitmişti. Trendyol'un sistemi de gitmişti. O da blockchain'e bağlıydı galiba. Abi kaldık ortada. Bir hafta mı ne? Sistem gelmedi. Ben bir hafta sonra gittim başvuru yapabildim. Bir hafta sonra gittim başvuru yapabildim ama yani bana ikide bir şey diyorlar işte. Ertesi gün ara, gelirse söyleyelim. Sistem gelirse söyleyelim sana. Gelir başvuru yaparsın. Yani bir hafta gelmedi o sistem. Bir hafta dişimi sıktım. Bir hafta sonra gittim başvuru yaptım. Şimdi video izletiyorlar bize. Şimdi video üzerinden soru soruyorlar. Ulan benim hiçbir şey aklımda kalmadı ki. Videoları da tekrar açamadım. Gelişi güzel cevap verdim hani dedim mantık çerçevesinde var ya cevap vereyim. Şansımıza olursa olur, olmazsa olmaz. Şansımız oldu yani. Ondan sonra bir ay daha geçti. Tık bana mesaj geldi. İşte Trendyol işte sizleri aramızdan görmekten memnuniyet duyuyoruz. Öyle ona benzer bir mesaj atmışlardı. Trendyol'a geçtim öyle. 3 firmadan Esenyurt bölgesi olsa mesela Yemek Sepeti de Esenyurt bölgesi olsa hangisinde çalışırsın derseniz ben Trendyol'u tercih ederim. Kazancından dolayı değil. Kazancı en çok kazandıran Esenyurt'ta Vigo. Hani paket şeyine baktığımız zaman, başına baktığımız zaman Vigo kazandırıyor. Ondan sonra Yemek Sepeti ile Trendyol başa baş geliyor. Çünkü günlük bir bonus daha çıkarttı Yemek Sepeti. Onunla neredeyse başa baş geliyor ama yani kazanıyorsunuz yine. Bir de şöyle bir şey var. Trendyol'la Yemek Sepeti'nde telafi etme saatleriniz oluyor. Mesela nasıl bir şey? İşte Getir'de yani Vigo'da işte 12 saat zorunlu, ne paket çıktıysa alır gidersin. Örnek veriyorum ortalama 35-40 arası paket çıkıyordu. 30-35-40 arası çıkıyordu yani. Sizin de biraz hızınıza bağlı. Saldıracak da. Paket çıkıyor. Ama mesela diyelim Yemek Sepeti'nde veya Trendyol'da çalıştınız. İşte o kadar paket çıktı diyelim. Yani 12 saatte işte 40 paket çıktı diyelim. Siz onu o saati uzatıp hani gece 2'ye kadar çalışıp parayı ve paket sayısını katlama şansınız var. Vigo'da o şansınız yok. Yani 12 saat bittiyse bitti. O günü kapatıyorsun. 12 saatten fazla çalıştırmıyorlar sizi. Şuradan paket alalım, devam edelim.
Trendyol'a başladık. Size hani ücretlerden de bahsettim. Trendyol'un, hani ben neden Trendyol tercih ederim hani bu üçü arasında? Esnek çalışma, esnek çalışabiliyorsun. Trendyol'da gruplarda falan arkadaşlık ortamı çok iyi. Çok iyi arkadaşlıklar edinebiliyorsunuz. Etkinlikler oluyor, etkinliklere gidebiliyorsunuz. Yani müşteri hizmetlerini aradığınız zaman müşteri hizmetleri size diğer firmalar gibi soğuk davranmıyor, sıcak davranıyor. İşte arkadaşlık ortamı güzel, etkinlikler oluyor. Ve Trendyol'un kendi düzenlediği etkinlikler oluyor. Mesela geçen sefer piknik olmuştu. Tabii ben gitmedim pikniğe ama herkes oradaydı. Ben şey düşüncesinden gitmedim. Hani bugün çok iş olur düşüncesinden gitmedim. Ha, keşke gitseymişim. O gün bölge kısıtlaması getirdiler herhalde. İş olmadı yani. Yani güzel oluyor. Etkinlikler falan, arkadaş ortamları güzel oluyor. İşte akşam işiniz bittikten sonra toplanıyorsunuz. Ya halı saha maçları düzenliyorlar. İşte bir arkadaşımız, işte bazı arkadaşlarımız kuryeliği bırakıyor, dükkan açıyor. Gidiyorsunuz açılışa katılıyorsunuz. Güzel indirimler oluyor mesela. Trendyol kuryesisiniz diye, yani Trendyol iştirakısınız diye mağazalardan indirimli yemek yiyorsunuz. Yani mesela geçen ben alıyordum işte. Güzelyurt'ta Safir Restoran var. 150 liraya satıyor tablo yemeği. Ben 120'ye alıyordum. Yani güzel oluyordu. Yani güzel. Bir diğer artısı ise benim için herhangi bir olumsuz durumda, kaza durumunda veya motorun bozulma durumunda yardımınıza koşuyorlar. Hele kaza durumunda zaten kazacı kuryeler var. Hemen Trendyol'u arıyorsunuz. Müşteri hizmetlerini. Hatta şöyle bir şey, yardım seçeneği var. Yardıma geldiğiniz zaman orada diyor kaza hattı diye. Kaza hattını arıyorsunuz. Kazacı kurye istiyorsunuz. Kurye geliyor. Bütün işlemlerle ilgileniyor. O adam zaten sadece kazalara bakıyor. Paket atmıyor fazla. Bizim grupta 3 tane mi 4 tane mi kazacı kurye var diye biliyorum. Yani o işte hepsi bu Esenyurt bölgesine bakıyor. Esenyurt, Beylikdüzü, Avcılar, Bahçeşehir bölgesine bakıyor. Ve daha da kuryeler var yani. Ben sadece bizim, yani kazacı kuryeler var. Sadece bizim grupta olanlardan bahsediyorum. Yani çalışması keyifli. Dediğim gibi yani Trendyol ama Vigo'da, tamam Vigo'da da mesela arkadaşlıklar kuruyordunuz. Yemek Sepeti'nde ben fazla uzun çalışmadım dedim. Yarım gün çalıştım dediğim gibi. Vigo'da da arkadaşlıklar kuruyorduk ama hani böyle yok işte etkinlik yapalım falan yok yani. İşini bitiren kaçma derdinde. Gelin toplanalım, çay içelim. Zaten o kadar da birbirinizi tanımıyorsunuz, tanıyamıyorsunuz.
İşte paket paket peşinden koşmaktan tanıyamıyorsunuz. Ama Trendyol'da öyle değil. Hani bir gruba girerken zaten adınız, soyadınız, plakanız ve resminiz paylaşılıyor grupta. Herkes yazıyor. Hoş geldin diyor. Konuşmaya başlıyorsunuz abi. Yapıştır. Güzel oluyor. Keyifli yani. Yani ben hep şöyle çalıştım. Benim çalışacağım yerde kafam her zaman rahat olacak diyordum. Harbiden aha, burası rahat. Tam aradığım yer. Tabii ben burada bir yıl kalmayı düşünüyorum. Bir yıl sonra kuryeliği bırakmayı düşünüyorum. Hani devlet desteği de bitiyor. Hatta şu anda devlet desteğinin bitmesine 6 ay falan kaldı yani. 6-7 ay kaldı. Ondan sonra bir 3-4 ay daha yapar bırakırım kuryeliği. Ondan sonra kendi mesleğime geçeceğim. Üniversitede okuduğum bölüme geçeceğim. Çalışırsanız bir haftada aşağı yukarı 20 ile 25 lira arası kazanıyorsunuz bir haftada. Belki daha çok kazanan da vardır. Ben üstünü görmedim. Çünkü ben hani 70'lere çıkmıyorum, 70 paketlere. Bizim gruptan arkadaşlar var 70'e çıkıyor. Belki onlar daha fazla kazanıyordur. Ben kendi kazandığım miktarı söylüyorum. İşte bir haftada bir gün izin yapıyorum. 20 desek bir gün izin. Onun haricinde 6 gün çalışıyorum. 20 bin lira paramı alıyorum, cebime koyuyorum abi. Keyifli oluyor. Ben bu akşamki kazancı da zaten size göstereceğim. Hani ne kadar kazanmışım 12 saatte. Hani bunu istersen daha da arttırırsın. Şu paket teslim edelim, devam edelim arkadaş. Saat 2'de başladık. Biraz oyalandım ben. 1,5 saatte 4 paket atmışım. Bunu toparlarız zaten ilerleyen saatlerde. Aynen. Çünkü ben yakıt aldım. Bir arkadaşla görüştük. Bir yarım saatte oradan gitti. Aşağı yukarı bize. Yani düzgün çalışmış olsaydık saatte 4 paket verecekti. 2 paket gerideyiz. Bunu da toparlarız. Sorun değil yani. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz yorumlar kısmından. Beğenip abone olabilirsiniz. Kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz. Çünkü herkes kendine iyi baksın. Tekrardan görüşmek üzere.